Obezitenin tedavisi için söylenebilecek şeyleri şöyle sıralayabiliriz. En doğal tedavi yöntemi olan egzersiz ve diyet programlarına uymak en güzeli. Ayrıca aşırı kilolu ya da tip bir obezlerde yan bir hastalığı yoksa endoskopik yöntemlerle tedavi edilebilir. Endoskopinin cerrahi olarak tedavi edilmesi vücut kitle indeksinin otuz beşin üzerinde olup ek hastalığı olan, uyku bozukluğu olan, hipertansiyonu olan, kalp damar hastalıkları meydana gelmiş olan kişilerde ve vücut kitle indeksi kırkın üzerinde olan kişilerde cerrahi tedavi artık kaçınılmazdır. Cerrahi tedavi olarak da bütün dünyada yüzde seksen oranında en yaygın uygulanan ameliyat şekli sleeve gastrektomi, yani tüp mide ameliyatıdır. Tüp mide ameliyatında ters bir büyük kabak olarak görünen mideyi muz haline getirmek şeklinde uygulanan ve midenin yaklaşık yüzde yetmiş beş seksenini alındığı bir ameliyat şeklidir. Bu ameliyatla hem aldığımız gıda miktarını azaltmış oluyoruz. Dolayısıyla da alacağımız fazladan kaloriyi de azaltmış oluyoruz. Bu ameliyat sonrasında yaklaşık üç gün olarak hastanede yatış süresi, daha sonra taburculuktan sonra bir iki hafta sıvı ve püre yiyecek dönemi, daha sonra yavaş yavaş katı gıdalara geçerek ortalama üç ay sonunda kişi canı ne istiyorsa ondan yiyebilecek duruma gelebilmektedir. Tabii ki ameliyat sonrası egzersiz, yani spor yapmak mecburidir. Çünkü ne demiştik? Yağ bölü kas oranı obeziteyi belirler. Kişi kilo verir ama kaslarından da kilo vermesini istemeyiz.